Arkadaşlar merhaba, Kafa Dengi T V'ye hoş geldiniz. Gürkan öğretmen ben. Birinci ünite sözcükte anlam konusuyla devam ediyoruz. Sözcükte anlamda somutlaştırma kavramı. Sözcük bazı kavramları ifade ettiğinde dilde arkadaşlar bazı kavramlar farklı anlamları ifade edebiliyor. Bunu çok söyledik. Şimdi somutlaştırma kavramı soyut bir kavram var değil mi? Geçen dersimizden hatırlayacaksın. Soyut bir kavram var. Bunu somutlaştırman lazım. Herkese anlatman için. Rüya gördün. Arkadaşına gördüğün rüyayı neyle anlatacaksın? Onun algılayabileceği somut şeylerle anlatacaksın değil mi? Soyut kavramı somutlaştırmış olacaksın yani. Örnek. İyi insanlar buralardan gitti. Ya iyi insan da bu iyi kavramı aslında soyut. Ama şöyle dedin. Tanıdığı biri vardı. Ahmet kadar iyi bir insandı. Bak nasıl somutlaştırdın değil mi? İnsanı temsil ettiğinde bak iyiler erken göçtü kelimesindeki iyi. Kim bu iyi? Bir insan değil mi? Onların da tanıyabileceği insanlar. Dolayısıyla kavram soyutken, iyi kavramı soyutken sen iyi insanlar diyerek onun da tanıdığı birini işaret ederek somutlaştırmış oldun. Bir de soyutlaştırması var bunun. Tam tersi değil mi? Somut bir kavram var. Anlam genişliyor. Bambaşka bir mecaz anlama doğru gidiyor ve soyutlanıyor. Yukarıda anlattığımızın tam tersi. Örnek, yol üzerinde manava uğradık. Bir somut anlam değil mi? Yol. Gittiğin karayolu. Şöyle, gittiğin karayolu. Peki bu yol sözcüğünü nasıl soyutlaştırabilirim? Başka bir yol deneyeceğim. Bak şimdi. Sorunlarınızı bu yolla çözemezsiniz. Bu yol dediği bu yöntemle, metotla değil mi? Bak, somut kavramken yol karayoluyken bu yolla dediğinde soyutlaştırmış oldun. Yani somut kavramlı bir kelimeyi soyut hale getirdin. Sen başardın. Kişileştirme hep bildiğimiz şey değil mi? İnsan değil, herkes insan olmak istiyor. Ne kadar cansız varlık var, insan dışında ne kadar varlık var. Bunlar konuştu mu? Konuşturma dedin ama unutma bir kişileştirmedir. Konuşma özelliğini aldı. İnsan dışındaki kim insan gibi davranırsa, bu taklidi yaparsa benim için kişileştirmedir değil mi? İnsan davranışlarının verilmesine kişileştirme denir, bir diğer adıyla teşhis. Örnek, Haliç'te bir vapuru vurdular. Dört kişi demirlemişti. Eli kolu bağlıydı, ağlıyordu. Vapur ağlar mı? Haliç'te vurulan vapur ağlar mı? İşte vurmuşlar, ağlamış, gördün mü? İnsani bir özellik vermişler. Ad aktarması bir diğer adıyla mecazi mürsel arkadaşlar. Bunlar edebiyat kısmında çok yoğun göreceğin, çok yoğun sorular çözebileceğin Kavramlar. Türkçe kısmında bilmen gereken şey şu. Bir sözcük var. Benzetme amacı olmuyor. Benzetme amacı gütmüyorsun ama başka bir sözcüğün yerine kullanıyorsun bunu. Örnek, bir kavram var, bir varlık var, bir isim var. Pek çok farklı kelimede bu kavram karşılığını bulabiliyorsun. Şimdi Büyük Usta Yaşar Kemal dediğinde aklına ne geliyor? Yazar değil mi? Ama şunu dediğin, Yaşar Kemal günümüzde en beğenilen yazarlardan. Yaşar Kemal dediğin bir yazar mı? Evet. Bahsettiğin şey ne? Yaşar Kemal'in sanatçılığı ve yapıtları değil mi? En beğenilen yazarlardan dediğinde. Örnek bir lakap verme gibi değil mi bu? Usta kalemler dedin. Gazetemizdeki usta kalemler bu konuyu aydınlattı. Usta kalemler dediği kavram ne? Orada gerçekten uzun yıllar emek vermiş iyi gazeteciler. Arabalı vapurla hareme yanaştık kavramı var. Şimdi hareme yanaştığında orası bir il mi, ilçe mi? Bak, kavradığın şey başka bir şey değil mi? Başka bir örneklendirmeyi yapıyorsun. Başka bir kavramla beraber farklı bir kelime anlamını başka bir kelime tarafından karşılıyorsun, tamam mı? Mesela bu çocukların hepsi Ezhel dinliyor. Şimdi Ezhel'den kasıt ne? Bir rap şarkıcısı değil mi? Bir sanatçı eser ilişkisi var bak burada. Mesela Anadolu bu toplantıyı kınadı. Anadolu ne? Anadolu bir mekan değil mi? Anadolu o coğrafyada yaşayan insanlar, o coğrafyada yaşayan insanların hepsi ve bunlara aslında lakap takma, az önce söylediğimiz gibi lakap takmaya ben ad aktarması dedim. Dolaylamaya geldik. Arkadaşlar dil zenginliklerinden biri de dolaylama kavramı. Şimdi anlatıma çekicilik katmak için birden fazla e, sözcüğü aynı anlama sahip yapabiliyorum ben. Türkçe muhteşem bir dil. Ve buna da dolaylama diyorum. Şimdi dil zenginliği dedik ya. Mesela e, biraz şey yapacağım. Mesela diyeceğim ki kırk yıllık hayat arkadaşım. Aslında eş değil mi? Bak, hayat arkadaşı. Aynı kavramı ifade etmek için daha süslü hale getirdim. Mesela başarılı file bekçisi. Şimdi bekçi benim gözümde çok yüce bir varlık ya. File bekçisi dediğimde ya kaleci işte demiyorum da file bekçisi diyorum. Bak, balık demiyorum, basit geliyor bana. O kadar güzel bir kelime buldum ki onun için. Derya kuzusu. Balık demek sanki balığa hakaret gibi. Derya kuzusu dediğimde balık mutlu olacak sanıyorum. Mesela kömür demiyorum, kara elmas diyorum değil mi? Metin Oktay'a taçsız kral diyorum. Yeditepe'li şehir diyorum. Herkes anlıyor İstanbul'u dediğimde Namık Kemal diyorum, vatan şairi. O kadar yüce bir şair ki ona yeni bir kavram buldum ve bulduğum yeni bir kavram herkes için Namık Kemal'i ifade etti. Buna da dolaylama dedim. Dolaylama. Geldik güzel adlandırmaya. Ö S Y M çok sevmiyor ama bazen Buna benzer adlandırma iyi veya kötü, güzel veya çirkin adlandırma olarak biraz böyle göz kırpıyor bize. Ne olur ne olmaz dikkat edelim. Güzel adlandırma arkadaşlar, olumsuz bir kavram var. Olumlu bir kavram var. Ya böyle bir kelime duyuyorsun ya, bir halk hikayesi veya bir deyim, onun anlamı başka bir şeyken başka bir şeye dönüşmüş. Mesela nasıl oluyor biliyor musun? Olumsuz çağrışımlar uyandırıyor bu varlık veya kavramlar. Zamanla bu olumsuzluğu örtmek için olumlu hale geliyor. Bir beddua var mesela. Herkesin bildiği ocağın yansın. Şimdi ocağın yansın diyorum. Ocak kavramı sanki böyle evin barkın batsın anlamında kullanılıyor değil mi? Aslında gerçek anlamı güzel olduğunda ne biliyor musun? Ocak tütsün, bereketli olsun anlamına gelir. Örnek veriyorum. Kokaryalı zamanla neye dönmüş? Güzel yalıya. Bak güzel adlandırma böyle. Bir de kavram adlandırmaları var. Verem demiyorum, çok üzülüyorum. İnce hastalık diyorum bunun yerine. Son nefes diyorum değil mi? Ölüm herkes için kötü bir anlamı var çünkü. Ölüm meleği diyorum, bizden uzak olsun Azrail demek yerine. Korkuyu yenmek için üç harfliler diyorum, bunun adını söylememek için. Hepsi güzel adlandırma örneğidir. Geldik yansıma sözcüklere. Türkçeyi diğer dillerden ayıran iki önemli özellik var. Bir tanesi anlama dayalı olduğu için yansıma sözcükler, bir diğeri derslerden hatırlarsınız akrabalık adları. Şimdi dilimizi diğer dillerden ayırıyor ama nasıl ayırıyor? Ya İngilizce'de ve Türkçe'de farklı kavramlar var değil mi? İkisi de farklı diller. Mesela Türkçe'de bir ses duydum. Hav hav, hav hav. Ya gerçekten bu ses var mı dilde? Var. Köpek seslendi, bir ses verdi bana ve ben bunu dilime ve ben bunu dilime kattım. Doğada var olan sözcüklerin dile yansımış halidir yansıma sözcükler. Bak yansımış halidir. Şimdi Türkçe'de köpek için ne dedik? Hav. Ve bana havlama verdi değil mi? Bak havlayan köpek. Duyduğum köpekten duyduğum, doğadan duyduğum bir seste. İngilizce'de barking. Köpek böyle bağırmıyor. Bende köpeğin bağırmasının tam karşılığı var. Hışırtı, hışır hışır. Bak kedinin miyavlaması, şırıl şırıl, hıçkırık, kıtır, horlama bile ne değil mi? Duyduğum, duyumsadığım sesi dilime almışım. Dilime yansıtmışım. Geldik dili diğer dillerden ayıran bir başka anlam zenginliğine. Çok önemli bir öz- özellik değil. Çok önemli bir özellik diyemiyoruz. Yansıma sözcükler ve akrabalık adları gibi. Ama deyimler de dile çok zenginlik katan bir diğer konu. Şimdi en az iki sözcükten oluşacak. Genellikle mecaz anlam taşıyacak. Bunlar kalıplaşmış özlü sözlerdir. Şimdi mecaz anlam içerdiğinde algılayacağım ben deyimi. Diğeri ne olur? Atasözü zaten değil mi? Şimdi mesela gönül almak, küplere binmek. Küp ne? Nasıl bineceğim ben bu küpe? Can kulağıyla dinlemek. Sizin yaptığınız gibi bak can kulağıyla dinlemek, kılı kırk yarmak. Bunları gerçek anlamda yapamam değil mi?
Böyle çaktırmadan başka bir anlam oluşturmuşlar. Dolayısıyla mecaz anlam taşımışlar, tamam mı? Ama gerçekleri de var. Mesela atı alan Üsküdar'ı geçti. Bir cümle hali gerçekten atı alan Üsküdar'ı geçer mi? Geçer. Ama anlamına baktığında yine mecaz anlam var. Bir de eylem kullanılmayan deyimler var. Mesela sır küpü, ekmek teknesi, püf noktası. Bunlar mecaz anlam taşıyan kalıplaşmış sözcükler ama bir eylem yok, tamam mı? Ağırbaşlı, altın bilezik. Hepsinin bir kavram karşılığı var. Hepsi mecaz anlam. Örnek. Babamın sözünü tut. Şimdi mecaz anlam değil mi? Başı sıkışmadan bizi arayamıyor. Ortada bir baş var ve sıkışmış mı? Hayır değil mi? Mecaz anlam var. E bir de gerçek anlam var mesela. Geldiğinden beri ağzına bir şey koymadı. Gerçek anlamına ifade ettiği şey mecaz anlam. Karıştırmayalım. Mesela bu hafta sonu köye gitmeyi niyet etmiştik. Gerçek anlam ama niyet etmek gerçek anlamda bir niyet etmek değil. Kal kavram karşılığı olarak mecaz anlam. Unutmayalım. Deyimler en az iki sözcükten oluşur. Genellikle mecaz anlam taşır veya mecaz anlamı yönlendirir beni. Kalıplaşmış özlü sözlerdir arkadaşlar. Arkadaşlar konumuzun sonuna geldik. Ekstra Türkçe Soru Bankamızdan konumuzun ilgili sorularını çözmeyi unutmayalım. Başarılar.